Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft S G'nin T M L B S G nokta net'in yani Timli e, setin Timli S G'nin e, ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. E, birinci bölümde maviler kral olmuştu. İkinci bölümde de galiba güzel olacak. Nice lan. Aha, diamond, diamond. Bir tane daha diamond bulmam lazım benim. Sadece bir tane daha diamond. Arkadaşlar bildiğinize kaçmıyor öyle yerlerde. Bu arada arkadaşlar skinimizi göstereyim size. Yeni skinimizi arkadaşlar kanalımıza özel skin, kanalımıza özel de hiçbir YouTuber kullanmıyordu bunu, yani YouTube'da video çekerken ben de bunu kullanayım dedim arkadaşlar. Belki kullanıyordur benim bilmediğim birisi. O dik geri düştük. En tepesinde sandık var. Eminim yani. Bu kadar kişi var arkadaşlar. Çok tırsıyorum biliyor musunuz arkadaşlar böyle. İman gücü falan ama. Beni öldürecekler falan diye bayağı tırsıyorum. Oha. Sandık var lan, koş lan, koş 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 koş. Adamlardan birisi bakmış lan bu sandığa. Bir tane diamond, son bir diamond. Diamond ne lan? Türk. Türk ne diamond? Oha lan. Bir tek ben kalmışım arkadaşlar mavilerden. Ben, ben bir dakika arkadaşlar. Ekran takıldı. Oyunu kapatıp geri açacağım diyecektim ya şimdi. Bir action'a girelim arkadaşlar. Evet. Şöyle tamam arkadaşlar. Ananı. Tamamlanmadı arkadaşlar. Kaybederek bitirdik. Şimdi önümüzdeki diğer ellere bakacağız arkadaşlar. Şimdi register yapalım bir tane.
Lan yürü git lan. Olmuyor. Regis T R R yazarsan olmaz. Gönder. Lan tıkla. Ah, girdik. Rediz biz arkadaşlar. Kırmızıyız arkadaşlar. Bu el son el olmayacak. Bu videoda çabuk öldüm çünkü şeyde. Arkadaşlar direkt şuraya gideceğim. Buradan elimde. Pusula. Orada bir sandık gösteriyor arkadaşlar. Are, are you ready? Go ready, go ready. Yanımızda bizim takımdan kimse yok arkadaşlar. Bir tek şu arkadaşlar var. Şu arkadaş var. Evet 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 evet. Kap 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 kap. Lan kapamadık lan. Alabildiğimiz arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Bir şey yok. Bas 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 bas. Arkadaşlarımıza yardıma gitmemiz lazım arkadaşlar. Gel lan buraya. He kırmızı arkadaşlar. Oynarken biz ona bir dönelim. Anan kaçırdık lan adam. Orada bir yeşil görüyorum. Hatta iki tane yeşil görüyorum arkadaşlar. Bunlara gideceğim. Bounty Hunter çekmeyi düşünmüyorum. Gerek yok diye düşünüyorum hatta. Oo. Diamond kılıçlı. Ananı. Ana orada. Pardon. Neden korkuyorsun anlamıyorum.
Lan ne yordum be. Baktın sandığa bak yiyorsa. Yiyorsa sandığa bak, yiyorsa sandığa bak. Çok gel. Onlar dolaşsın. Gel. Diamond kılıç, diamond kılıç. Var mı lan karşıma çıkacak? Bir tek ben kalmışım bizim takımda. Blue'lar hala üç kişi. Takım ruhunu koruyorlar. Ortadalardır kesin. Birisi şurada. Zaten biliyorsunuz bir Blue'yu biz öldürmüştük. Kaçıyor mu yoksa? Bakmıyor. Ana ana. Oha lan, Diamond kılıcına bıraktın. Oha. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Ya. Diamond kılıcı attı ya. Yok arkadaş, ben bir el daha yapacağım. İnanılmaz derecede manyak bir şekilde şey arkadaşlar, troll bir şey. Bildiğiniz troll yani. Bunun başka bir açıklaması varsa gelsin bana anlatsın birisi, tamam mı? Arkadaşlar benim en iyi oynadığım harita ya bu. En iyi oynadığım harita, inşallah ölmem. Ben direkt buraya doğru kaçıyorum. Biz iki kişiyiz. Tiki Quest. Gol sekiz yüz yetmiş üç bir tek bize. Ne konuşuyormuş gibi yapalım. Tamamdır, hiç sıkıntı yok, hiç bozma. Direkt şuraya doğru gideceğiz. Lan lan herkes üç kişi oldu lan. Keşke iki kişi kalsaydın sen Red. Red zaten bir kişiydi, biz iki kişiydik. Diğer takımla. Şimdi üçe üç, dörde üç. Lan biz de bir dört olalım be.
Aha, bizden bir kişi V I P. Arkadaşlar süper süper süper. Aha, Red ikiye düştü. <laughs> Herkes de dolu arkadaşlar. Çok inanılmaz süper bir şey arkadaşlar. Şu an. Bas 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 bas. Nasıl diyor lan? Mal. Mal kötü. Burada sandık gördüm galiba. Öyle değil lan. Lapis falan. Evet, sandık görmüşüm. Doğruymuş yani. Buradan buraya yiyoruz. Bunun en tepesinde. Bu adam birisi bizi takip etmiş. Geliyor. Allah. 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 Ay, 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 arkadaşlar neyse bugünkü e, serimiz arkadaşlar, yani bugünkü bölümümüz de böyle bitti arkadaşlar. Neyse diyelim, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna abone ben buton beğenmedim butonuna abanmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Olmasanız da olur çünkü yeter ki izleyin beni arkadaşlar. İzlenmeyi artıralım. Yorumlarda artıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Tak tak almayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.